Hikayenizde.
Yani ilk tanışmamı.
İlk tanışma ama.
Ee, ben o zaman Öteki Gündem'de bir program sunuyordum. Demet Hanım da izliyordu aralarda, biliyorum.
Evet.
E, o dönemde tanıştık yani. <laughs> Nasıl anlatayım?
Şey, yani ekipten yayıncı mı yoksa?
Yok yok, benim eşim basketbolcu. Basketbol, şimdi yardımcı antrenörlük yapıyor Bursaspor'da. Ee, ama o aktif sporculuk hayatında biz birlikte olmadık. Hani arkadaşlığımız sürüyordu.
Hmm.
Öyle bir arkadaş ortamında bir şekilde tanıştık. Erden zaten o zaman kafaya koymuş ben. <laughs>
Dört sene arkadaşlık ve güzel hikaye.
E, ama böyle şey aktif bir arkadaşlığımız yoktu yani.
Sabırlı adammış.
Böyle sürekli görüşelim mesela.
Hani merhaba merhaba.
Evet. O bana kendini unutturmuyordu aralarda. <laughs>
Güzel.
Şey, e, bu geçen İlber Ortaylı'nın senin canlı yayında değil mi?
İyi taktik.
Sana konuk oldu.
Evet, evet.
Siz izlediniz mi hocam?
Denk gelmedi ama biliyorum.
Hocam sağ olun.
Var, var mı o görüntüler?
<laughs> Vardır kesin.
Yöne, yönetmenim. Şu an yönetmenim ne?
Nur var mı?
Yani. <laughs> Yok öyle bir şey yani. <laughs>
Pekala. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ee, iyi akşamlar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. En kısa zamanda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Maşallah şuna.
Ya ben onu ama kötü kötü,
Çok kızardım şu an bile kızardım.
Çok iyi.
kötü niyetli olduğunu sanmıyorum ama onun ya. Maşallah şuna bak derken.
Gülün gülün, ayıp olmaz bana ya. <laughs> Orada tuttu kendini, üzüldüm yani. Rahat ol. Ee, özür dilerim, böldüm.
Bu evet evet yani senin canlı yayınına katılıyor değil mi?
Güzel ama içtenlikle demiş ya. Kimse kötü bir şey algılamadı zaten.
Evet evet. Ee, evet.
Eşin ne dedi?
Erdem'le biz bu konuyu çok konuşmadık. <laughs> Evdeydi ama <laughs> çok konuşmadık bu konuyu. Yok gibi davrandık. Hala öyle davranıyoruz.
Şaka.
<laughs> Çok bir şey demedi ya. Üstüne böyle muhabbet yaptık. İlber Hoca o da çok iyi tanıdığı için. Bu arada hani birebir tanıştınız mı bilmiyorum. İlber Hoca böyle sever e, iltifat etmeyi. Yani mesela ah maşallah şuna bak karayaz delikanlı der mesela sizi görse.
Hmm.
Hani böyle, böyle bir özelliği var. Ama orada bu hiç bu kadar canlı yayında bu kadar net bir şekilde <laughs> ifade etmemiştim. Ben de şok oldum. Ne yapacağımı da biliyorum. Kahkaha atıyorum. Ağlasam mı gülsem mi?
Ama açıklama daha farklı değil mi? Hani katılımcı sayısı çok olduğu için ona maşallah dediğini söyledi diye duydum ben.
Yok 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 öyle demedi.
Bana dedi diyor, bana dedi.
<laughs> Ay bir dakika çok... Evet, ona demiş olabilir. Açıklamayı doğru söyleyeyim diye söylüyorum. Yani e, ona demedi. Hani dedi ki ben hani bu kızcağızı beğeniyorum. Biz çok uzun yıllar program yaptık İlber Hoca'yla. Bir de ben yirmi üç yaşından beri böyle programlar, böyle e, akademisyenlerle, profesör hocalarımla programlar yapıyordum. Gerçekten ellerinde büyüdüm. Hani kendini çok geliştirdi vesaire, ona dedim dedi.
Ha ona.
İyi demiş canım. Hocam ağzınıza sağlık, vallahi teşekkür ederiz.
Ne demek? Çok mutlu oldum ben de.
Harikaydı ya.
Tekrar bekliyoruz. Biz camileri dolaşmaya devam edeceğiz hocamla tabii ki.
Aynen aynen gidelim güzel camilere gidelim.
Ay çok güzel.
Tabii gidelim.
İstanbul'un güzelliklerini gezmeye devam edelim.
Çok güzel.
Hocamızı uğurlayacağız ama Canan Hanım'la biz devam edeceğiz.
Az sonra Murat Topoğlu da gelecek. Şimdi kısa bir reklam.
Hocam çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.